Evet, geldik son ünitemize. Son ünitemiz yani yedinci ünite elektrik yükleri ve elektrik enerjisi diyeceğiz. Bu ünitede neler göreceğiz? Bu ünitede e, günlük hayatta elektriklenmeleri nerelerde görüyoruz veya maddeler arasında elektriklenmeler ne, nasıl şekilde gerçekleşiyor bunları göreceğiz. Şimdi ilk olarak e, günlük hayatta gördüğümüz ya da hani sizlerin de farkına vardığı bazı elektriklenme çeşitlerinden bahsedelim. E, hani böyle deriz ya, ay elektriklendim, hani bir elektrik yüklü oldum vesaire. Hani hatta şöyle de denebilir, hani e, eğer çok fazla elektriklendiysen işte hani böyle ayağını toprağa bas, hani bir elektriğin gitsin vesaire, hani bu tarz şeyler e, konuşuluyor. Peki bunlar neler olabilir? Mesela e, kışın daha çok oluyor bu. E, kışın kazak giydiğimizde kazağı çıkartırken böyle çıt çıt sesler duyuyoruz değil mi? Çünkü neden? Kazakla bizim aramızda bir elektriklenme gerçekleşti. Gerçekleşmesi sonucunda e, bakın burada da işte şekilde de böyle e, saçları böyle diken diken olmuş. Yani elektriklenme sonucunda saçları havaya kalkmış birini görüyoruz. E, bu şekilde hani çıt çıt sesler duymamız elektriklenmenin olduğunu bize gösteriyor. Veya e, araba mesela, araba böyle metal yapılı olduğu için metallerde hani elektriği iletirdi, e, iyi iletirdi. Bunu daha önceki ünitelerde de görmüştük. E, arabanın kulbundan tuttuğumuzda, böyle metal kulbundan tuttuğumuzda böyle bir yine e, bir nasıl böyle hani böyle bir elimizi hemen çekeriz ve elektrik oluşur aramızda. Veya daha önceden de şu deneyi yapmış olabilirsiniz. Hani tarağı ya da balonu e, saçımıza sürttüğümüzde daha sonra tarağın ve e, balonun böyle e, ufak kağıt parçalarını kaldırdığını görürüz değil mi? Çünkü neden? Balonla tarak orada yine elektrik yüküyle yüklendiği için sonucunda elektriklenme gerçekleşiyor diyoruz. Ve e, bu tüm olayların sebebi de elektriklenmedir diyoruz. Peki başka doğa olaylarında, kendiliğinden gerçekleşen olaylarda ne gibi bir elektriklenme gerçekleşiyor? Mesela yıldırım ve şimşek olayları. Yıldırım ve şimşek olaylarının oluşmasının nedeni nedir? E, havadaki e, bulutların birbiriyle sürtünmesi sonucunda, hareket ederken birbirleriyle böyle teması ve sürtünmesi sonucunda birbirleri arasında elektrik yükü geçişi olmasından kaynaklanıyordur. Ve bu sayede de yine elektrik oluşarak yıldırım ve şimşek oluşuyor. Peki yıldırım ve şimşeğin ikisi arasındaki fark nedir? Şimşek e, yukarıda yani e, gökyüzünde gerçekleşen bir olayken, hani iki bulut arasında elektrik boşalması sonucu oluşan bir olayken, e, yıldırım ise e, daha çok hani e, yeryüzüyle gökyüzü arasında bir elektrik boşalmasından dolayı oluşan bir yapıdır. Bir, do, e, bir doğa olayıdır diyebiliriz. Peki paratoner, paratoneri nerelerde kullanıyoruz? Daha çok böyle e, sivri yerlerde, mesela minarelerin o tepelerine konulur. Daha çok böyle sivri yapılara veya çatı böyle sivriyse onun yapısına paratoner koyarız. Paratoner e, diğer ismi de yıldırım savar demektir. Yani yıldırım savar, e, yani elektriklenmeyi engelleyecek bir şekilde e, of ya.